Bu iki oyun ve bu eleman.
Evet. İlk oyunumuzdan başlıyoruz. Start Survey. İçeriğini bilmiyorum. Aslında biliyorum. Yalan atmak gibi olmasın. Yani eskiden izlemiştim sadece bazı şeylerden. Sorular soruyor falan fistan yani, bilmiyorum. Ne diyor? Are you having a nice day diyor. İyi bir gün geçiriyor musun hesabı bir şeyler soruyor. Yani yes diyelim. Evet diyelim. Responsibility muhtemelen sorumluluktu. Ya bilmiyorum, götümden uyduruyor da olabilirim ama ben yes diyeceğim. Bakalım. Hiçbir şey yok. Evet. Nerede olduğunu biliyor musun diyor. Do you know where you are? Yes diyelim. Nerede olduğumuzu. Panik atağın var mı diyor. Hayır, tabii ki de bu tür basit şeyler bizi atak geçirmemize neden olmaz. Ne diyor? Do you find yourself question your kendini diyor buldun mu diyor sorularda diyor. Existence. Bulamadım. İnanıyoruz. Evet. Are you Gert? Arkadaşlar bir saniye. Emin misin diyormuş. Evet, eminim. Çok rahatım. Eğer öyle bir şey sorduysan. If the lights went out, you... Ay. Korkar mıydık? Yani aniden olsa kork... Or... Have you ever wondered when you will die? Diskini temiz... Ne diyor ben anlamadım ama evet diyeceğim. Open the folder on your desk. Dosyayı kontrol etmemi istiyor sanırım. Oyun dosyasını galiba. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Oğlum açılmıyor ki hani. He. <laughs> Oyun dosyalarını sandım bir an, dedim hani dördüncü duvar oyunu falan mı diye. Do you re- ee, aynen. Var. If you gerici sorular sormaya başlıyor. Evet diyelim. Beta. Do you know the person standing be- Wow! Evet. Hayır. Take some time to re- Tamam. Tamam. Are you relaxed? Hayır. Ne? Are your feelings real and not just programmed? Is there meaning to life? Aynen. Do you know who? Hayır, hala bilmiyorum. Gerçi bildiğimi mi söylemiştim başta? Hayır, bilmiyorum. Do you know what is? Hayır, bilmiyorum. Diyor ki if you were told the truth about your existence. Aynen. Evet diyeceğim. P C. When I ask you question, is it really you answering? Evet. If you could prove to you that you are not in shock. Ben anlamadım ne dediğini ama hayır diyeceğim. Do you want to know the truth? Evet, öğrenelim arkadaşlar gerçeği. Look out your window. Woo! Look around you, this room, the room, the computer, the house next door diyor. Ne diyor anlamadım arkadaşlar ama. Aa, ne? Allah. Korkmayı planlıyordum. Korkmayı planlıyordum.
Ve ikinci oyunumuzdayız. The Beholder. Evet, e, gördüğünüz gibi çatıda da dans eden bir arkadaşımız var. Ne olduğunu anlayamadım. Galiba bir çalışanız ya da bir müşteri de olabiliriz. Hiçbir fikrim yok. To get inside I need to grab my lucky lights from the trunk of my car diyor. Ben bunu muhtemelen çevirmiş olurum. Ha, anlamadım ama. Ha, şimdi anladım. Işığımı almalıyım diyormuş. Benim şansıma ışık gidebilir tarzı bir şeyler dedi. Anlayamadım. Click to see the grocery list. Ha, alınacaklar listesi falan mı bu? Süt, cips, bir bira, kola, peynir, ketçap, ki gazolin diyor. Frozen pancakes, hmm, anlayamadım. Ve şeker.
Blue or red. I came to the second store and even in it the chips are in different packages. Why do they do it? Why can't they put a white box with a big sign chips white?
Haklısın abi.
Well, the blue one looks tasty, but the red one is spicy and I like spicy.
What the hell?
So anyway, blue or red.
Oh my god.
I came to the
Bu abiden uzak durmak gerekiyor anlaşılan. Ama ben alacaklarımı nereden bulacağım? Now you don't have to talk to... Ama ben alacaklarımı nasıl bulacağım ki? O direkt Doritos var burada. Is best, tamam al. It is best to go in the order the list. Alsana abi. Niye almıyorsun? Ve son olarak şeker.
Evet, her şey bitti.
Hello, welcome to the shop chain of stores. How can I help you?
Abi ben alışveriş yapmaya geldim. Hello, here.
Okay, that'll be nine dollars.
dokuz dolar tutmuş. Tamam, verdik parayı. dokuz tane ürün dokuz dolar.
Goodbye.
Saçma. Biraz, evet. Maalesef. Sanırım çıkıyoruz. Bu abi de hala burada durmaya devam ediyor saçma bir şekilde.
Why can't they put a white box with a big sign chips? Why make it so complicated? Well, the blue one looks tasty, but the red one is spicy, and I like.
Hala cips seçiyor. Evet. Eve gitme zamanı diyor. Şimdi muhtemelen bu bizim arabamız. Ben süreyim. Ben süreyim. Garajımız varsa muhtemelen sıçtık zaten. Zaten böyle bir konuma ev yapmak direkt zaten mallıktır ama eve nasıl gireceğiz bakalım. Buradanmış. Evet. Evde yok ya. Tamam, ışıkları yakalım ki. Evet abi, evimizde kilit var. <coughs> Ha, hepsini yakacağım. Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Tamam. Görev varmış. Yanlışlıkla yaptım. Mikrodalgaya şey koy diyor. Pizza koy. Tamam, yaptık. Bekleyeceğiz mi şimdi? Kıyafetlerimi al. Bu hala olmadı mı? İyi bakalım. Diğer göreve gideceğiz o zaman. Kıyafetleri diyor temizle falan diyor. Al diyor oradan bir şeyler diyor, anlamadım. Anladım. Anladınız. Siz de anladınız. Kıyafetler bu nasıl banyo abi? Cidden dokuz tane ürüne dokuz dolar ödeyip böyle bir evde mi yaşıyorsun ya? Saklan. Şu an saklanmama ihtiyacı yok gibi ha? Ya benim ne yapmam gerekiyor? Ben anlamadım ki ya.
Evet, İngilizcenin önemi arkadaşlar. Tamam, şimdi bunu ne yapacağım? Yani temiz kıyafetleri giymemi söylemiş ki anlayamadım. Algı biraz kapalı şu an İngilizceye. Muhtemelen şimdi de pizzamı alıp yiyeceğim ha. Aynen öyle. Oturabiliyor muyuz? I love eating pizza on the... Ha, tamam. Kanepede pizza yemekten hoşlanıyormuş. Evet, hiçbir şey izlemeyeceğiz mi? Yedik. Yani ha, devam ediyoruz yemeğe. Hala yiyoruz. Ha tamam, bitirdik sonunda. Enteresan. Normalde tek atması <laughs> gerekiyor böyle oyunlarda. I need ya. Abi ben mi yanlış? Ha, buzdolabı pardon. Yo. Ha, günlük liste diyor. Stacy diyor. I'm away for two weeks for... İki hafta Stacy ya da biz mi Stacy'yiz bilmiyorum. Uzaktaymış işte iş için. If it's not too much trouble, do a couple tasks, love you falan. İlk görevimiz çöpleri at, zaten yukarı sol üstte yazıyor. Boş boş bakmanın bir anlamı yok. Çık buradan. Aldık. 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 Ee, ve aldık. Tamam, çöpe atacağız muhtemelen. Yani çöpe aldıysan çöpe atacaksındır değil mi? Ha, buradaki çöpe atacakmışız. Tuvaleti anladım sadece. Mop ne bilmiyorum. Süpürge mi? Şey mi? Evet, buymuş. Kapı çaldı. Ki muhtemelen burada yiyeceğiz naneyi. Bakalım.
Help me please. Bu neydi diyor. Bir şeyler diyor. Yardıma ihtiyacım var diyor. Eğer ee, sağlıkla ilgili bir problem bir, bir şeyler diyor. İşte ileride diyor hastane var diyor. Bilmem kaç blok ötede. Bana yardım edecek misin etmeyecek misin dedi. Aa, bana iki tane seçenek sundu şimdi. Açmayacağım abi. Ananı satarım. Hide mı? Tamam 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 tamam. İyi, yukarıda sak... Oğlum elim ayağım titriyor. Ay! Anlıyorum. Peki saklanmazsam ne olur? Ya da kapıyı açarsam ne olur? Ben şimdi her şeyi baştan mı yapacağım ya? Turn on the lights. Tamam, ben e, hallediyorum hemen. Evet, e, her şeyi yaptım şimdi. Sadece kapıyı elemanla konuşup açmak kaldı. Ya da başka bir seçeneğim var mı anlayamadım ama. Yani saklan dedi. Peki saklanmazsam ne olur? O da var. Merak etmiyorum ama. O yüzden kapıyı açacağım. Arkadaşlar açıyorum kapıyı. Açtım. Ne oluyor? Onun oyunlar basitti.